Videonun başında söylemek istiyorum söylemek istediklerimi. Hem tarih vereceğim hem de bizim o oluşturduğumuz kanal vardı ya, hem onun içerisindeyken ne gibi işlemler yapacak, nerelere doğru gidecek onlardan bahsedeceğiz. Hem de veriler güzel gelmişken bu hafta neler yaşayacağız onlardan bahsedeceğim. Kanalın içerisindeyiz. Bu beni aşırı derecede mutlu ediyor. Yani birçok insanın kafasında soru işareti var. Şimdi ben aldatmaca vesaire vesaire demiştim ve videonun sonuna kadar izlemeyen arkadaşlar Pi'nin üç yüz on dört dolar olacağını ve Pi şu anda üç yüz on dört dolar ve aslında arkadaşlar yanlış satıyor. Şu anda sıfır nokta yirmi sentlerde olduğunu e, bilmeyen birçok insan var. Onlara da bunu söylemek istiyorum ama ya bunlara geçelim ya. Pi şu anda üç yüz on dört dolar falan değil yani. Bu aldatmaca dediysem o durumun aldatmacası değil. E, benim bahsettiğim kanal var. E, bu kanalın içerisinde ne gibi işlemler dönecek? Yani ben basit anlatmak istiyorum şu süreci ya. Yani son zamanlarda biliyorsunuz ki Pi'nin biraz daha böyle sıcak gelişmeleri ve düzeltmeleri yoğunlaşmış e, olduğunu söyleyebilirim. Yani bu yoğunlukta ne gibi işlemler dönecek onlara bakacağız aslında. Haftalık kapanışta nerelere doğru gidecek onlara bakacağız. Şimdi bu gibi durumlar aslında e, birçok insan aslında oldu bitti, hadi artık söyle bir şeyleri diye ağzında geveleme diye birçok insan bunu söyleyebilir. Yani şunu söyleyeceğim. Bak aslında çok basit. Şimdi burada bir haftalık kapanış var, tamam mı? Haftalık kapanışı daha yapmadı ve iki üç gün var değil mi önümüzde? Eğer ki bu önümüzdeki süreç e, yeşili kapatırsa ve şu yirmi beş seviyesi sıfır yirmi beş seviyesi kırılırsa ne olacak? Buradaki yükseliş devamlı bir şekilde gelecek. Yani şuradaki gibi olacak. Bak buradaki yükseliş var ya, yani bir dolara kadar gelmiş bir yükseliş var. Onun gibi olacak. Yani bu kanal gerçek anlamda bizim için güzel. Nereden baksanız bayağıdan beridir bu kanalı anlatıyorum değil mi? iki hafta oldu ve iki haftadan beridir hala bu kanalın içerisinde koruyor. Şimdi dostlar gelelim bunu kapatalım ve küçücük bir şey isteyeceğim sizden. Bir şans olsun, bir moral olsun. Beğen butonuna basarak bunu elde edin. E, motivasyon olsun gerçekten. Yani bizim amacımız bu. E, son zamanlarda bir sıcak gelişme var. Bitcoin'in e, baktığın zaman yüz bin doların altına indi. Çok fazlaca bir kımıldama yok. Çok fazlaca bir hareket yok. Ve bu durum böyleyken de altcoin'lere para girişi olmuş. E, değil mi? Hem dominansa da bakacağız. Bunların artık atasına, her şeyine bakmak lazım. Şimdi gelelim CoinMarketCap'teki verilere. Biliyorsunuz ki son zamanlarda yüzde ikilik bir artış oldu. Dolaşımdaki arzdan bir artış yaşandı. Yani şöyle bir baktığımız zaman bu kadar arzın yüzde ikisi kaç yapar? Hemen hemen bir sekiz yüz bin pi yapar. Yani bu şu anki rakam, eğer ki Pi'nin rakamı iki dolarlarda bir dolarlarda olsaydı Pi şu anda seksen sent yetmiş sente kadar gerilerdi. Çünkü satış baskısı yaratıyor. Ama şu anda baktığımız zaman Pi zaten ucuz. E, Ali Ahmet satmaz, Osman satmaz, Fatma satmaz, Nuriye satmaz. Yani şu durumda değil mi? Arz ne kadar azalırsa azalsın, artarsa artsın. Yani şu anda e, aynı seviyelerde ilerler. Bu da ikinci olarak olsun. Şimdi arzdan bir artmalar oldu. Evet, bunu biliyoruz. Ve volümüne baktığımız zaman e, otuz üç milyonluk bir e, hacim şu anda kazandı.
E, hala kırk altıncı sıralamada. Yani bir haftadan beri kırk altıncı sıralamada. Şuradaki bakış açısını birazcık konuşmak istiyorum. Yani sıfır nokta yirmi yediden sıfır nokta kırk ikiye doğru hop diye uzanabilmesi an meselesidir. Bu bir gerçek bir, e, yani olaylara biraz soyut değil de ha bu öyle olur da ha böyle olur da değil. Biraz somut yaklaşmak istiyorum. Gerçekten elimizdeki durumlar neyse onları biraz bahsetmek istiyorum. Artık öyle bir durum oldu ki yani iki bin yirmi beşe baktığımız zaman en azından Nisan, hani, e, Ağustos ayına baktığımız zaman, e, ha boğa gelecek, ha öyle olacak, ha böyle olacak. Çünkü Eylül, Ekim her zaman bir yükseliş olmuştur, değil mi? Şimdi Kasım ayına da girmişken ve Kasım'ın ilk için ben dedim ya, Kasım'ın ikinci haftasında ben kesin olarak bir şeyler bekliyorum. Bak bunu unutma. Kasım'ın ikinci haftasından sonra e, büyük bir hareketlilik gelecek. Çünkü nedeni de, e, piyasada büyük bir ekosistem var. Hem altcoin'lerde bu yeni projeler dahil oluyor. Ben aslında bir nevi bunun, e, ne zaman böyle bir projeler, yeni yeni projeler eklense ya da Amerika'da hisse senetlerinde bir değişiklik olsa ya da, e, emtialarda bir değişiklik olsa hemen kripto paralara bir şekilde yansıyacağını düşünüyorum. Ekonomik olarak da, e, tüm piyasada, e, bir çalkantılık, e, ne bileyim bir artmalar olduğu zaman da hemen böyle piyasaya, yani kripto piyasasına bir hamlenin geleceğini düşünüyorum. Ki keza bu ikinci haftadan sonra bir yeşili yakacağımızı düşünüyorum. Bu da söyleyeceğim üçüncü şey olsun. Şimdi ben haftalıkta daha çok seviyorum aldığım projeye bakmasını. Şimdi bir de şöyle bir şey var abi. Yani bu kadar insan takip ediyor. kırk bine doğru gidiyoruz abone olaraktan da. Ben neyi tutturmuş, ben neye ilgisini çekmiş olabilirim bu insanların? Ben Bitcoin'den bahsettiğim zaman Bitcoin on beş katı oluyor, yirmi katı oluyor. Ben diyorum ki tamam diyorum ya. Bu süreçten sonra tamamız. Hadi başka bir proje anlatalım. Ya Bitcoin, Ethereum'dan ilerleriz. Ondan sonra başka bir proje yakaladığımız zaman o projeye doğru kayarız. Ben bunun insanıyım yani. Bu, bu şekilde ben ilerliyorum. Yani geri indiğinde altına mı geçiyoruz, altına geçiyoruz ama e, şu, şu anda altcoin'lere baktığımız zaman keza ben de bunu aldıysam, e, bunu devamını getirmek istiyorum yani. Şu anda tam bir beklentiye de sahip olduğunu da zannetmiyorum yani. Şu anda tam bir hareketini yapmış olduğunu düşünmüyorum. Şimdi günlükte de bak, bakarsan, dört saatlikte de bakarsan bunun buradaki hamlesinin demek ki içine girmişiz şu anda. Yani farklı bir kanal oluşturmuşuz değil mi? Yani bu kanalın şu anda günlükteki hareketi yukarı yönlü abi, yani net net çok net gözüküyor. Şimdi şunu da söylemek istemiyorum. Piyasada herhangi bir hamle olmadan, piyasada kötü bir şey olduğu zaman o zaman sıkıntı demek istemiyorum ama madem bu hareketi yapmış, bu hareketin devamını ben getireceğine inanıyorum. Yani biraz kesin konuşmak lazım. Bazı, e, anlatanlar da tabii üstü kapalı konuşuyor. Ya veriler bu şekilde. Yani veriler bu şekilde olduğu zaman bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde. Şunu şöyle yaparsak şöyle olur, şöyle olur, şöyle olur diye anlatıyorlar. Ama hiçbir şekilde, e, olumlu ya da olumsuz bir şekilde değin-, değinmiyorlar. Ama ben burada net olmak istiyorum. Buradaki hareket yukarı yönlü olacak gözüküyor.
Şimdi grafiği de kapattığım zaman, grafiği bir kapatmak istiyorum. Ee, grafiği kapatıp Allah Allah. Şimdi ee, ikinci sekmeye gelemedim. Şimdi hala kırk altıncı sıralamadayız. Değil mi? Hala sıfır nokta yirmi iki sentlerde geziniyoruz. otuz bir milyarlık bir e, hacime e, şu anda kazanmışız. Bu hacimden sonrası nasıl ilerler? Değil mi? Bu hacimden sonrası nasıl ilerler? Şimdi birçok insan da şunu merak edebilir. E, bu bir öngörü ama benim de öngörüm olduğu için zaten bunlardan bahsediyordum. Şimdi iki bin yirmi beş yılında ortalama sıfır kırk civarlarında olmak üzere hem yirmi yediden kırk iki dolar aralığında işlem aralığı öngörüyor. Ee, uzun vade tahmini hemen onu bir gösterip bir dolarlarda, e, değil mi? bir dolarda ya da on, sıfır on sekiz dolardan, e, bir dolara kadar uzayacağı gözüküyor. E, şimdi yeni bir proje. Ben yeni projelerin her zaman böyle bir on katı düşüş yaşayacağını ve dipte bir hamle yapacağını düşünüyorum. Yani artık Pi de o durumlara geldi. Hem Saga olsun, diğer projeler olsun, bütün şu anda diplerde, bütün coinler, e, formasyonu yapmış diplerde. Artık Pi de buna dahil oldu. E, Pi de buna dahil olurken de en önemlisi hem arzını küçük küçük arttırma, hem de, e, komisyon aralığı, hem de K Y C'ler. E, bunları yapıyor şu anda. Kilitler de açıldı. E, birçok insan kilitler açıldığıyla alakalı bir şeyler söylüyor vesaire vesaire. E, ama ben şunu söyleyeceğim. Kesinlikle bu adamların, e, artık tam anlamıyla konuşmadan, çünkü ağzını sürekli geveliyorlar ya, konuşmada bambaşka şeylerden bahsediyorlar, yapay zeka, işbirlikleri vesaire vesaire, bunlardan bahsediyorlar. Ama bizim şu anda en önemlisi güzel bir şi-, e, şirketle işbirliği yapmamız, anlaşmamız. E, bu, bunlar olduğu zaman, e, ne olacak? Hype olacak. Çünkü beklenti yaratmadı. Çünkü bir tane hamle olduğu zaman bir beklenti yaratırsa hem Twitter'da hem de birçok yerde hamleye, hype'ı göreceğimizi düşünüyorum. E, bugün bu video yapmamın sebebi kesinlikle artık, e, bir hareketin, bir hype'ın, bir, e, döngünün olacağıdır. O yüzden şu anda bunu çekiyorum. O yüzden şu anda ekran karşısına geçtim. Şu anda mesela Bitcoin'in hareketine baktığımız zaman, buradaki bir, e, grafiğe baktığımız zaman hemen hemen buraları deneyeceğini düşünüyorum. Yani benim en sevdiğimdir yani bu üçlü formasyon. E, bu düşen trendi kırdığı zaman hem Bitcoin'de hem de altlarda artık bir artmaların olacağını söyleyebilirim. Bitcoin düşerken dominans da, e, bununla birlikte düşüyor. Gariptir ki altcoin'lere bir, e, para akışı geliyor. Tamam, dominans düşerken altcoin'lere para girmesi normal. Ama ben her bu açıdan, e, Yani benim üç tane şey söylemiştim zaten bir önceki videoda. Bu üç tane şey de artık gerçekleşti. E, artık da, e, yavaş yavaş da bunun meyvelerini yiyeceğimizi düşünüyorum. E, bir sonraki videoda şundan bahsedeceğim. Transferler ne yönde? Bir de bu adamların cüzdanları. Biliyorsunuz ki artık erişim zor. Çünkü ne Etherscan'da gözüküyor ne de Binance'in e, ağıyız. Yani kendi ağımızı oluştururuz. Kendi ağımızda ilerlediğimiz için e, ben birazcık daha bunun üzerine düşeceğim. Sizlere de göstereceğim transferler nedir ne değildir. Bunların üzerine de yoğunlaşmak istiyorum. Bir sonraki videoda görüşelim. Hoşçakalın.